İşte Ranveer ve Ishaani geldiler.
Ranveer buradasın.
Aa, Amba, bugün bile kocandan çok oğlunu düşünüyorsun.
Çünkü oğlum bugünü unutulmaz bir gün olarak yaşattı. Tabii ki onu düşünürüm.
Evet oğlum. Annenle evlendiğimizde ne yazık ki pedere ödeyecek paramız bile yoktu. Ve sen bugünümüzü o kadar harika kutladın ki buna inanamıyorum.
Evet oğlum. Her anne baba çocuklarının iyi bir ömrü olsun ister. Ama sen bizim hayatımızı değiştirdin. Sayende hiç hayal edemediğimiz bir günü görmüş olduk oğlum.
Ve Yüce Tanrı hep seni korusun.
Herkese merhaba. Annemle babamı 30. yıl dönümlerinde tekrar kutluyorum. Ve onlarla bir şey paylaşmak istiyorum. Sevmeyi annemle babamdan öğrendim. Sadakati ise Ranveer'den. Ama ikiniz de bana evliliği öğrettiniz. Öbür dünyada çiftlerin tekrar buluştuğunu duydum. Ama şunu burada gördüm. İnsanların ne kadar güçlü bağ kurduklarını. Harika çift olmanın dışında harika bir ailesiniz. Bu yüzden ben buradayken anne baba özlemi hiçbir zaman çekmedim. İkiniz de her zaman Ranveer'le bizim yanımızda olmalısınız. Biz de yıl dönümümüzü sizinki gibi kutlamak istiyoruz. Ranveer, biliyorum bunu sana çok kez söyledim. Ama bugün de söyleyeceğim.
Ranveer, ben kimseyi senin kadar sevmedim. Ve kimse de beni senin gibi sevmedi. Ben sensiz bir hayat hayal edemiyorum. Ranveer, hayatım ve tek amacım sensin. Çünkü benim her şeyimsin. Annemle babam için bir parti düzenlediğini biliyorum ama ben de onlara bir sürpriz planladım. Onlar için dans ederiz diye düşündüm. Ne oldu? Hoşuna gitmedi mi? Hadi Ranveer.
Çünkü benim yüzüme sahipsin ve o seni Ranveer sanıyor. Ishaani'yi elde edemezsin. O benimdi ve benim olacak. Ve o sadece beni seviyor. Seninle Ranveer olarak değil, Milan olarak dans edeceğim. Özellikle bugün. Ranveer'i düşünmeyeceksin, nefret edeceksin. Öyle bir nefret ki adını anmayacaksın. Onu düşünmeyeceksin. Ranveer artık yok.
Ne düşünüyorsun? Hadi.
Keyfim yok.
O ne demek öyle? Yani kötü müsün ha?
Kötü olduğumdan değil. Havamda değilim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.